Iğdır'da bir kafede kimlik kontrolü yapan polisler yanında avukat cübbesi bulunan bir kişiyi gördü. Polisler şahsın yanına giderek şüphelendikleri kişiden kimliğini göstermesini istedi. Yanında avukat cübbesi bulunan şahıs avukat olduğunu ve kimlik ibraz etmeyeceğini söyledi. Bunun üzerine polisler şahıstan avukat kimliği göstermesini talep edince şahıs, avukat kimliğini de ibraz etmeyince emniyete götürüldü. Emniyette yapılan incelemede şahsın avukat olmadığı ortaya çıktı. Yapılan incelemeler sonunda şahsın hakkında nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlamalarından tutanak tutuldu. Adliyeye sevk edilen şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Iğdır Barosu'nun da şahıstan şikayetçi olduğu öğrenildi. Kendini avukat olarak tanıtan şahsın 10 ay önce de Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde kendisini hakim ve askeri personel olarak tanıtıp esnafı dolandırdığı öğrenildi.